Herkese selam arkadaşlar, ben Adem. Bugün sizlerle beraber Dream Soccer iki bin yirmi arkadaşlar. Bu onuncu bölüm çıkıyor arkadaşlar. Şimdi maça geçelim, evet. Arkadaşlar bu arada dün Dream'ın dokuzuncu bölümü gelmiş, mutlaka izleyin ha. Kaçırmayın. Bugün de Ropero birinci bölüm geldi, mutlaka izleyin dokuz buçukta. Bosanki Bosanki gidiyor. Firmino, Roberto Firmino, Roberto Firmino topu pas verecek Firmino. Adam avantajı bak, Dekler, Dekler, Dekler. Dekler kaleye vuracak. Dekler ve direkt. İnanılmaz bir vuruş. David. Taç atışı. Adem F C'nin. Evet arkadaşlar bu arada e, güzel videolar gelmeye devam ediyor arkadaşlar kanala. E, dün de video geldi Berat. Evet arkadaşlar bugün sizlerle beraber e, çok güzel bir video çekiyoruz. Bu onuncu bölüm değil mi Berat? Evet arkadaşlar bu arada yani güzel videolar gelmeden. Arkadaşlar şimdi konu konusu hadi hadi evet hadi, güzel hadi oğlum hadi çocuk Semedo yapma bunu be, evet David David aldı arkadaşlar, David David topu aldı, David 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 Lingard Lingard çalım attı Lingard faul yaptık ama hakem onların faulünü vermedi arkadaşlar. Dakika on altı yani arkadaşlar oyunu yani güzel video oluyor benim için. Yani arkadaşlar bu dönemi yirmi ikinci bölüme kadar çekecek arkadaşlar, merak etmeyin, bunu bir seri yapmayı düşünüyorum. Tekrar olmadı arkadaşlar. Evet arkadaşlar kamcalar diyoruz. Şimdi Roberto Firmino takvim kız arkadaşlar, yani Adem F C olarak üçüncü zaman bu rakibimiz yani ikinci olmayı hedefliyoruz arkadaşlar. Yani güzel bir oyun derim, ben çok beğendim. Sizlerin yorumlarınızı yorumlara yazın ve belirtin, kabul edeceğim size arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ee, süper videolar çekmeye devam ediyorum arkadaşlar. Ee, güzel bir video yani. Rakip topu Vincent Parti aldı evet arkadaşlar. Bosanki, Bosanki verdi pası. Semedo. Semedo gidiyor. Semedo. Evet güzel. Firmino. Arkadaşlar Firmino Liverpool'da oynuyor. Çok iyi bir oyuncu yani. Roberto Firmino. Roberto Firmino ortasını yaptı. Lingard'a gelen top. Evet arkadaşlar ikinci yarıdayız. Arkadaşlar da kırk beş yani maç sıfır sıfır böyle devam etmez arkadaşlar, biz gol atacağız yani. Evet şimdi Lingard. Lingard gidiyor. Lingard'dan Roberto Firmino. Roberto Firmino. Roberto Firmino adam atıyor çamını. Firmino ve gol. bir sıfır. Dakika elli arkadaşlar ikinci yarının başında attık. Ve evet arkadaşlar devam ediyoruz. elli gol attık arkadaşlar. Yani çok iyi, çok iyi bir zamanlamada attık yani. Evet Firmino. Firmino gidiyor arkadaşlar. Firmino kaleye vuracak ve top dışarıda arkadaşlar. Evet arkadaşlar dakika altmış yedi güzel bir maç oldu benim açımdan. Ee, çok iyi bir maç oldu yani.
İnşallah bu maçı al- alacağız arkadaşlar. Zirve zirvede zirveye zirveye yerleşmek istiyoruz, istiyoruz arkadaşlar. Roberto Firmino. Roberto Firmino, Semedo.
Bu arada arkadaşlar bugün saat kaçta canlı yayındayız? Yedi buçukta.
He, evet arkadaşlar.
E, ben de söyleyeyim dedim.
Firmino, Firmino.
Duramadım duramadım arkadaşlar. Yedi buçuktan on altıdayız. Brawl Stars'ta kupa arkadaşlar mutlaka gelin indirin onu abi. Bu da kes.
Roberto Firmino. Roberto Firmino gidiyor. Firmino kaleye vurdu. Adam atamadı arkadaşlar. Güzel. Arkadaşlar bu arada yani Dream güzel bir oyun yani. Oynayabileceğiniz oyun arkadaşlar. Telefonunuzdan, tabletinizden ücretsiz indirin arkadaşlar. Ücretsizdir yani. Google Play'den indirebilirsiniz. Evet. Evet arkadaşlar yani e, gol yemeyelim arkadaşlar. Yans gidiyor ve rakip takım geliyor. Yans ve kaleci. Güzel. Clark var arkadaşlar. Rakip korner kullanıyor arkadaşlar. Dakikalar seksen altıdan seksen yediye geldi. Katic. David adam uzaklaştı David. Ve çok iyi zamanlama. Evet. Güzel. Evet. Gidiyoruz evet. Dakika doksan. Artı beş ilave edildi arkadaşlar. Firmino'ya gideceğiz. Link, Firmino Lingard'a vermek istedi ama olmadı arkadaşlar bir türlü yani. John, Jean evet. Evet şimdi Lingard. Bak ya be arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, görüşürüz. Güzel video gelecek.